Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Minecraft Pocket Edition'ın ilk sürümünü oynayacağız. Hem de orada survival yapmaya çalışacağız. Şu anda bu gördüğünüz e, Minecraft'ın ilk sürümü sıfır nokta bir nokta sıfır versiyonu. Bunu oynayıp survival yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Bizi ne <laughs> bekliyor inanın bilmiyorum ama bakacağız. Hem bunu değerlendirmiş de olacağız. Bu içeriği yapan arkadaşlarımız varmış. Ben de niye yapmayayım dedim. Hadi sizinle beraber şu oyunu oynayalım. Hadi bakalım. Evet. sıfır nokta on nokta sıfırmış bu arada. Alfa. Oynayalım o zaman. <laughs> Ee, yeni dünya oluşturalım. Oha, oyun sesi çok fazla. Bir dakika. Şu yeterlidir. Survival oynayacağız. Ee, gelişmiş ayarlar varmış burada. Vay, eski, sınırsız ve düz dünya var. Seed oluşturalım mı? <laughs> Seed ne ya? My World yazıyor. Dur bir dakika. Bunun ismi ne? D N Z'den yazayım mı? Güzel görünür. Seed'imiz ne olsun? Seed'imiz... Evet, seed'imiz de bu. Bu arada gerçekten videomuza destek olmak için abone olup bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanalımızdaki o çan ziline basmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açarsanız yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Elimizden geldiğince içerik üretmeye çalışacağız. Şimdi ben dünyamı oluşturayım abi. Değil mi? Oha, hemen başladı. What the... Oğlum bu ne? Oğlum her yer dalgalanıyor. Bu nasıl bir şeymiş? Bu ne abi? Şu an ilk sürüm gibi bir şey. Ee, daha... Oğlum bu ne? Şaka mı bu? Hızlı koşma yok bu arada. Zıplama tuşu şu mu? Eğilme de yok. Oğlum bu ne lan? Kır. Oğlum bunu... Bu ilk sürüm mü cidden? What the f... Oğlum biz bunu oynuyor muyduk lan? Ben Minecraft Java'nın ilk sürümünü oynuyordum abi. Çok tuhaf geldi lan bana bu. İnanılmaz bir şeymiş ya. Ee, şöyle oyunumuzu bir sensitivitesini arttıralım da. D-pad sizi şöyle yapalım. Vibrate yapma. Aynen. View distance şöyle yapalım. Gerçekçi grafikler tamam. Bunu kapatırsam acaba bir şey olur mu? Bilmiyorum. Hide guy yok abi. Fulle şunu. Ses olayı, ses olayı da şöyle yaparız. Tamam. Daha mı iyi? Eh yani daha güzel. Oğlum bu ne be?
Çok güzel görünmüyor. Bu oyunun ilk sürümü bu arada. <laughs> Ya ilk sürümü de değil aslında. Oğlum bunun kırma olayı çok farklı. Bloklar çok farklı görünüyor. Nasıl bir şey abi bu? Demek ki böyle bir oyun yaratılmış abi. Oyunun sesi nasıl acaba? İyi, craft olayı nasılmış? Craft olayı bu şekildeymiş. Hiçbir şekilde değiştiremiyoruz. Bir crafting table yapalım abi. Şunu şuraya yapıştıralım. Aa, koyun. Öldürebiliyor muyuz? Aa, vurabiliyorum. Gel bakayım buraya. Lan. Oha. Gel lan buraya. Allah. Oğlum vurulmuyor ki buna. Bir dakika abi, biz bir kılıç mılıç bir şeyler yapalım. <laughs> Böyle olmayacak çünkü. Evet, odun kılıcın ilk... Böyleydi zaten odun kılıcı ya. Tamam, öldürdük. Bir tane yün aldık. Cidden ilk kez oynuyorum bu arada. X P olayı da yok. Oğlum ilk versiyon demek böyle bir şey değil de. Ya alfa versiyon bu. Demek böyle oynuyormuşuz önceden. Ve bu niye zıplıyor abi? Tuhaf. Abi bunun kırma olayı farklı. Bu arada bunun ilk sürümü böyle değildir umarım ya. Şu an kendi resmi olarak şeyini indirdim de. Bilmiyorum abi. Gravel bulduk. İnşallah böyle değildir abi. Bu nasıl bir oyun? Demek ki eskiden biz böyle... Yok abi, ben böyle oynamıyordum ki bu oyunu. Gençler, eğer biliyorsanız abi, bu oyunun ilk sürümü yani bu şekilde miydi gerçekten? Sizlerden öneri almak istiyorum. Cidden böyle miydi oyun? Oha, acayip karardı yalnız bura. Biz en iyisi gidelim buradan. <laughs> Çık hadi. Heh. Bu şekilde survival yapabilecek miyiz bakalım. Ona göre yaparız bence. Oğlum alfa versiyon be. Evet. Lan, lan kör oldum. Allah. <laughs> Oğlum bu ne? Cidden şaka gibi ya. Evet, normal halimiz bu. Bu şekilde görebiliyoruz kendimizi. Evet. Oğlum koşma yok, şaka gibi ya. Ve çankları böyle ayırt edebiliyor muyduk? Galiba.
Bir tane şey yapalım ya. Ne, neredeydi o? Bu değil, pardon. Crafting table yok. O zaman şöyle yaparız. Yaptık mı? Ne yaptık abi? Anlamadım. Aa, bu ne lan? Bir dakika. Bir şey gördüm. Oha, taş, taş kesici var mıymış bu oyunda? Vay be. Nice. Bir tane fırın yapalım ya. İleride daha fazlasını yapacağız da. Şöyle oduna çevir bir çubuk. Bizim biraz taş toplamamız gerekiyor anlaşılan. Toplayalım. Şu an çok tuhafıma gitti bu oyun ya. Siz de böyle oynuyor muydunuz? Lütfen yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ee, gerçekten böyle oyun, böyle mi oynanıyordu bu oyun? Sizden yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Demir altın var mı acaba? Vardır bence. Abi bu nedir ya? İnanılmaz bir şeymiş bu. Oyunda fazla bir şey de yokmuş. E tabi ne beklersin ki şimdi? İlk sürüm yani, deneme sürümü olduğu için çok fazla bir şey bekleyebilir miyiz? O gece oluyor, gece oluyor, bir dakika. Taş kılıcımızı yapalım. Şunu yapalım. Ondan sonra bir balta yapalım. Kazma yapalım. Tamam. Canavar var mı bari? Ona bir bakalım. Kesin sadece zombi vardı. Aa bak demiştim. Kesinlikle. Aa, Enderman de varmış. Tamam. <laughs> O kadar hafife almayalım bu oyunu ya. Oha, üç tane geliyor. Lan, klasik şey yani. Oğlum bu oyun gerçekten böyle miydi ya? Gidin hadi hoş. Öldürdüm. İçinden bir şey düşmüyor bunların. Niye? Ay ay. Canımız gidince nasıl oluyor bir bakalım. Oha. U diye bir ses geldi benden. Gel buraya. Geberdi. Lan ne oluyor? Arkamdan da gelmiş. Allah. Ok atıyorlar. İskelet de var kesinlikle. Dur gidelim abi. Allah. İskelet geliyor, dur. Help me. Creeper var. Creeper'ın patlamasını merak ediyorum. Nerede? Gel lan buraya. Gel buraya. Patla. Vay. Sonra tek atmasın bana.
Tek atarsa öldük. <laughs> Oğlum bu nasıl patlama? Pom diye patladı yemin ederim. Bu arada bu videoya yirmi beş like atarsanız bunun devamını çekebilirim. Ben huş ağacı alacağım. Al abi. Çok yavaş mı kırıyor bu? Bana mı öyle geldi? Yo. Şunları alalım abi. Bayağı bir odun toplayalım. Acaba köy möy çıkar mı ya? Sanmıyorum çıkacağını da. Gel bakayım buraya. Yün de toplayalım. Yatak yapar yatarız belki. Değil mi? Yatak yapılıyordur inşallah. Bir tane şundan yapalım. Neredesin abi? Ha. Koy abi şunu. Ee, aa yatak var. Kırmızı yatak. Hemen yatalım. Yatabiliyor muyuz? Şunu kır. Aha yattım. Güzel. Yatalım da sabah olsun. Gerçi sabah zaten de. You can only sleep at night. Aynen, sadece geceler uyuyabilirsin diyor. Okidoki. Ben biraz <laughs> ben biraz bir ev mimarisi yapayım ya. Şu an aklımda bir şey yok ama bir şeyler deneyeceğim.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Evet, evimiz hazır. Yani idare edecek bir şekilde yaptık. <laughs> Bak ilk sürümde bile böyle ev yapmadım demiyorum yani abi. Evet. Ev bu şekilde.
Cidden oynanışı bu arada çok kötü ya. Zar zor yapabildim. Evet. Bir de sandık yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Yaptık. Aynen. Evet. Küçük bir yerimiz oldu. Aynen öyle. Neyse. Gençler, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, bir nokta sıfırda hayatta kalmaya çalıştık. Yani güzel oldu diye düşünüyorum. Umarım olmuştur yani. Ben şahsen yapamadım diye düşünüyorum ama bence olmuştur yani, bilmiyorum. Böyle de hiç güzel olmadı sanki bu. <laughs> Her neyse. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Vay be. Sandığı da açayım ya. Aynen. Lan ben yatağa koymamışım. Bir dakika. Dur yatağa da koyayım. Hem daha güzel görünür. Hop. Tamam. Evet, bitiriyoruz abi. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bizim bir Discord sunucumuz var. Oraya da katılabilirsiniz. Ee, orada sohbet edebiliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.